Mahmut Bey elli yaşında, kendisi kepçe operatörü. E, yirmi yıl önce e, bir evliliği var, iki çocuğu var, boşanılmış. O zaman Azerbaycan'da, Kuveyt'te işte çalışıyor, altı ay orada, altı ay Türkiye'de gibi güzel dolar üzerinden para kazanıyor. E, eşinden ayrılınca bir Azeri kadınla evlilik yapıyor. Fakat sekiz ay sonra yaptığı bu evlilikte beş yıl evli kalıyorlar, bir süre sonra bitiyor. Sonrasında bir gün efendim Aksaray'da, şey nerede?
Pozantı'daydı.
Ha, Pozantı, şeye giriyorsun, kuru yemişçi nerede?
Ee, Pozantı'da.
Ha, Pozantı'da. Kuru yemişçiye giriyor, diyor ki keşke girmez olaydım o kuru yemişçiye diyor. Çünkü orada çocukluk arkadaşı, okul arkadaşı Hatice ile karşılaşıyor. Bir elektrik oluyor ve daha da boşanma davası o Azeri kadınla devam ettiği için dini nikah yapıyorlar. Diyormuş ki Hatice, benim Konya'da kuaför dükkanım var, oraya gidelim. Kalkıp gidiliyor e, ve ondan sonra her ay bin yedi yüz euro gibi, dolar gibi bir para gönderiliyor.
Dolar.
Arabalar vesaireler. Sonra bir ay diyor gecikti ona gönderdiğim para, beni engelledi, paralar gitti. Peki iki kafadar yine aynı köyden Remzi Bey ne diyor? Onun da eşi adı Hatice, tesadüf. Bizim evliliğimiz kötü gidiyordu. Süleyman diye birini tanıyormuş. Hurafeyle onunla bununla ben senin evliliğini kurtarırım dedi. beş bin lira paramı aldı diyor.
Süleyman kişiyle benim alakam yok. Bunların alakası var.
Orayı düzeltelim.
Süleyman senin.
Ben Mehmet e, diye bir arkadaş,
Yanlışlık oluyor orada.
Ama sen, Hatice senden para aldı, evliliğini ben kurtarırım.
Mehmet diye bir arkadaşa o Hatice abla tarafından tanıştırıldım, verdim. Bir de ya,
Mehmet ne dedi? Ben evliliğini kurtarırım mı dedi.
evet.
Peki Hatice karşınızda. Ee, Mahmut Bey ne zamandır görmüyorsun Hatice Hanım'ı?
Ee, en son Kozan'daki karşılaştığımız.
Yani ben ne bileyim ne, ne zaman karşılaştım.
Ee,
Bir sene mi?
onu şu an için tarih olarak veremeyeceğim.
Altı ay mı? Altı ay mı? Bir sene mi?
Fazla oldu. Çünkü oğluyla ikisi beraber darp ettikten sonra kavuşmadım.
Fazla. Peki. Ee, Esra merhaba. Hatice Hanım merhaba.
Merhaba.
Hatice Hanım iddiaları duydun.
Evet. Serap. Serap Hanım, senden senden bir ricam var benim.
Ben Serap, evet. Estağfurullah.
Ee, ben konuşurken o kişiyi, Mahmut Bey'i kesinlikle lafa karıştırma. Çünkü ben bu zamana kadar yüz yüze gelmek istemediysem ben onun konuşmasından dolayı. Çünkü onunla ben e, baş edemem. Onun çenesiyle ben baş edemem.
Peki.
Bu yüzden ben e, onunla muhatap olmak istemiyorum.
Peki Hatice Hanım, o zaman şöyle, sen zaten iddiaları biliyorsun. Sen evlilik vaadiyle her ay o maaşları almışsın.
Evet.
Arabalar alınmış, işte e, bir sürü, yani beş yüz bin liraya yakın Diyor bir e, harcamam oldu. Sonra ha,
Serap Hanım, e, şimdi ben hepsini izledim, hepsini dinledim.
tamam.
Ben sana şunu söyleyeceğim. Başta hani diyor ya, e, ben e, işte Hatice başkalarının aklına uyuyor, başkalarının aklıyla yürüyor. Öncelikle ben aklım başımda, ben çalışan bir insanım. Benim e, yıl on iki ay çalışan biriyim. Benim tatilim yok, pazarım yok. Ben çalışıyorum.
Evet.
E, benim kimsenin aklıyla yürüyecek bir halim de yok. Kendi aklım bana yeter çok şükür.
Hı hı.
Benim aklım yerinde.
Peki.
Artı o kişiyle biz imam nikahlı evlendik. Tamam, doğrudur.
Hı.
Evlendik. Evlendiğinde bana Azerbaycanlıyla evlenip ayrıldığını söylemedi. Bana sadece ben bekarım dedi.
Biliyordunuz.
Sadece bana bekarım dedi.
Hı.
İmam nikahı kıyıldı babamın evinde. Biz buraya geldik benim kendi evime. Kendi evimde yaşamaya başladık.
Konya'ya.
Evet.
Hı.
Kendi evimde yaşamaya başladığımızda ben dedim ki resmi nikah kıyalım. Ama o dedi ki ben kıyamam. Resmi nikah kıyamam. E neden? Neden? Biz evliyiz artık, kıyalım. Bir anlattı ki bana mahkemesi hala devam ediyor.
Hı hı.
Azerbaycanlıyla ve Azerbaycan'a iki katlı ev yap, yaptırmış. Ev yaptırdıktan sonraki oradaki bayan bunu kovmuş. Kendinin bana anlattığı bu. Neyse ben evet iki katlı evi varmış orada.
Azerbaycan'da mı ev yaptırmış? Hı.
Kadın demiş evi yapıp bittikten sonra ben diyor içine de girmedim. Beni oradaki kadın kovdu.
Hı.
Oradan çıkıp geldim diyor Türkiye'ye diyor.
Hı.
Ondan sonra biz bununla yaşamaya başladıktan sonra bunun e, benim malzemecime, toptancıma
Ediyorum.
sorun ne? Sorun hiçbir şey yok. Sadece beni kıskandı. Çünkü
Müsaade et şimdi.
evet.
Ee, Mahmut Bey, şimdi malzemecim dediği siz kuaförsünüz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Size de tedarikçi getiriyorlar malzeme.
Aynen, aynen.
Tamam. Onlardan kıskanıp <coughs> küfür edip.
Ne için kıskanmışım onu söylesin bir.
Hı.
İki kendine.
Mahmut Bey sen onu bırak.
Müftiye, ben müftiye
Onu anlatsını bırak. Bir dakika, bir saniye. Sen niye kıskandın onu sen anlat ya.
Eşini herkes kıskanır.
E canım kadın çalışan kadın.
Eşini kıskanmayan olmaz bir. İkincisi muaze, malzemeciyle eve geldiğinde malzemeci, ben Ayvalık'a gittiğim gün kendi börek yapıyordu.
iki.
Çay demledim. Sofranın başındaydık evde. Ee, kendi dedi ki malzemeciye sen bizi dedi Pozantı'ya yemeğe götürmedin bu sene toplayıp dedi. Ben de gidemez dedim.
Ne var?
Gidemez dedim. Öyle diye için dedi ki niye gidemez dedi. Ben de gidemez dedim. Adam bana böyle bir tokat keskendi.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
Ben de dedim ki e, sustum, durakladım.
Yalan söylemesin. Yalan söylemesin.
Bir bıçağı dinledim.
Bir dakika Hatice Hanım.
Bir bıçağı dinledim. Bir çaydanlığı dinledim. Çayı dökmeyi düşündüm. Ama resmi nikahım olmadığı için bunu yapmadım. Ayvalık'a çektim gittim.
Olsaydı da yapamazdın zaten de.
Çünkü orada şık koşuluyor. Ortada bir başka bir olay var. Malzemecinin gizli altınını, gizli parasını eşinden, çocuklarından olan parasını Hatice nereden biliyor? Bir, ikincisi
Mahmut. Ha.
Kesinlikle yalan.
benim mahkememin
Bir dakika Hatice Hanım, bir
Kesinlikle yalan.
olduğunu,
Yok öyle bir şey.
dakika.
mahkememin olduğunu abisi de biliyordu, diğer
Paranoyak olup da yalan dur.
Hatice Hanım bir dakika.
kardeşleri de biliyordu.
Mahmut Bey, e, bu malzemeci sizin eve yemeğe mi geldi?
Evet.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz Hatice Hanım?
Ee, ben iki bin sekizde iş yerimi açtım. iki bin sekizden sonra o e, benim malzemecim, benim kardeşim. Biz ailecek görüştüğümüz bir şahıs.
Hı.
Ben, e, şu iki tane kızı var. Bana hala der onlar. Onlar benim kardeşim.
Hı. Yani
Benim onlar kardeşim ve ben, pardon Serap Hanım, ben e, burada erkek gibi tek başına yaşayan bir insanım. Ben sanayiye de giderim, arabamı ustaya götürürüm, benim toptancım da gelir, benim komşu esnafları da var, arkadaşlarım. Yani bunlara illaki ben e, bir şey yapıyor demek değildir. Ha, burayı geçelim e, Serap Hanım, biz burayı geçelim.
evet.
Ben, e, sen de bayansın, bir erkekle evlendiğinde, bir erkek, farz et imam nikahlı, farz et resmi nikahlı. O erkek sana bakmakla yükümlü mü?
Evet.
Yükümlü.
Evet.
Peki benim bunun borçlarından hiç haberim yoktu. Bunun iki tane, iki tane iki kredi kartı borcu, maliye borcu vardı.
Kaç lira borcumu ödedin?
Ha, çalışmadı demiyorum, çalıştı. Bir buçuk ay çalıştıysa üç ay yattı. İki ay çalıştıysa beş ay yattı.
Ama
İş, iş
Toplam zaten bir buçuk yıl
ama Hatice Hanım,
yerlerinden sigorta dökümanım alınabilir.
sürdü.
onun işi o, öyleymiş ya, gidiyor işte üç ay çalışıyor geliyor öyle diyor. Ben diyor
Hayır, hayır öyle değil.
Hayır değil.
Çalışmak isterse
İş yerlerinden sigorta dökümanım alındığında hepsi görülür.
e, tamam görünsün, hiç sıkıntı değil.
Bankadan, iş bankasından çektiğin parayı ben alıp kazandım, sen çektin.
E, ba- tamam ben çektiysem bir kuruşunu yedim mi ben senin paranı? Ben götürdüm.
Yedin canım.
Olduğu gibi dekontları da var elimde benim.
Yedin, yemeseydin burada olurdu.
Ben geleceğim oraya, gelemem ben. Benim işim var, gücüm var. Ben gibi boş yan yatan bir insan değilim.
Ha, işin var, gücün var. Benimle karşı karşıya gelmek istemiyorsun.
Ben çalışan bir insanım.
Neden gelmek istemiyorsun?
Ben oraya de senin gibi, senin gibi herkese kendimi reklam yapamam.
e ne fark eder? Ha ne fark eder Mahmut Bey? Bir dakika Hatice Hanım, ne fark eder? Şu anda karşında yüzünü de gösteriyor. Ya burada olsa ne olacaktı ya?
Tamam, e, göstersin, sıkıntı değil.
Hayır hayır.
Sıkıntı değil, göster. Benim korkacak bir şeyim yok.
Hayır hayır Hatice Hanım onu demiyorum.
Ben açık söylüyorum.
Ee, Mahmut Bey'e diyorum. Yani ne fark eder Hatice Hanım ha orada ha burada.
Yani.
Niye şimdi buraya gelmesi gerekiyor onu anlamadım.
Şimdi geldiği zaman buranın ne şekil olduğunu bir kendi görsün.
Nerenin?
Buraya gelmenin ne şekil olduğunu, buranın ne olduğunu. Ben sadece şunu söyledim abla buraya gelirken.
Ne var burada? Mahmut Bey ne var burada?
Buraya gelirken, kapıya geldiğimde beni buraya mecbur edip de Türkiye'ye değil dünyaya çıktık biz.
Hı.
İlk önce Türkiye'ye değil dünyaya çıktık. Ama ki kendiler buna utanmadı, ben de gelmeye utanmadım.
Benim utanacak hiçbir şeyim yok.
O da çıkmaya bir
Sen e,
Ben çok
utanmadı zaten.
Mahmut Bey, e,
güzel bir şekilde geldim, haklarımı arıyorum ve de ben seninle evlenmeden önceki aldığım arabamı dahi sen sattın.
Serap Hanım
Sigortacı Mustafa'ya ne dedin onu açık söyle.
kesinlikle o arabayı, o arabanın o araba senin değildi bir kere.
Şu araba konusunu.
Sen bana ne dedin? Sen bana ne dedin?
Hiçbir şey demedim sana.
Mahmut Bey bir saniye. Hatice Hanım şu araba konusunda bir konuşalım.
Ha, araba konusunu konuşalım. Şimdi e, biz onunla imam nikahlı evliyiz. Evde kimse yok değil mi yanımızda?
Hı.
Kimse yok. Allah'tan başka şahidimiz yok.
Hı hı.
Allah'tan başka şahit yok. Ben kendi arabamı oğluma verdim. Oğluma verdim. Oğlum bana parayı elden verdi. Onun üstüne ben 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 Mahmut'ta dedim ki bak bana resmi nikah kıyılırsa sana söyleyeceğim şeyler var dedim.
Niye görmedim?
O söyleyeceğim şeyler de ben kendi çapımda birikimim vardı.
Hı hı.
Ha ben onu söylemedim kendisine. Ben param vardı. Bana dedi ki benim ihtiyacım var dedi. Ben arabayı değiştireceğim dedim. Oğluma verdim. Ben tekrar araba alacağım. Bana dedi ki tamam dedi sen o arabayı al. Ben senin üstüne araba bulurum.
Al demedim. Emrah'ın evinde otururken Emrah'ın evinde arabanın bilgilerine hep bakmadım.
Ve ve benim üstüme Mustafa otuz milyar para verdim kendine elden. Allah şahit buna. Elden otuz bin lira para verdim. O da araba verdi. Verdim
Hiç para alma
buna.
bağlanmasını istiyorum.
Allah şahit buna.
Allah
Ha
Hatice Hanım.
şahit ona bağlanmasını istiyorum.
e,
Ben senin paranı kullanmadım. Ben gittim Adana'dan senin Ereğli'de kaza yaptığın gün para getirdim. Getiren adam aha yanımda.
yirmi bin lira beraber götürdük,
Zeki abiden aldık geldik.
peki peki o yirmi bin lirayı
bıraktık. Ama
Nerede bu para?
getirdin. O para bir saniye bir saniye o paranın dekontu Esra Hanım şey
Tamam, on sekizini bankaya yatırdık. Dokümanı oğlu neden Face'te paylaştı?
Tek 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 konuşalım.
Esra'da.
Tek tek konuşalım Hatice Hanım. Tek e, bir, bir, bir dakika bir araya girme.
Ee, Serap Hanım bir beni dinler misin? Beni o adamla muhatap edecekseniz niye bağladınız ki beni?
Bir müsaade et Mahmut Bey. Evet.
Bak ben dekont verdim. Dekontun resmini verdim ben. Ben dekontun resmini verdim. Kendine borcu olduğundan dolayı yirmi milyarı getirdi. Tamam. on sekiz bin lirasını kendi eliyle Ereğli şubesine götürdü kredisine. Ben ne yapmışım kendinin parasını?
Ee, Hatice Hanım.
Ben kendinin parasını yemedim.
Kaç gün sonra yattı para geldikten sonra?
Mahmut Bey bir saniye.
Tamam abi.
Hatice Hanım siz topu topu Mahmut Bey'le ne kadar süre aynı çatı altında yaşadınız?
Ee, tarihini söyleyeyim ben sana. iki bin on altı, iki bin on altı Nisan bir.
Yok yani. Ha. Hı.
İmam nikahı kıyıldı. Ee, iki bin on yedi Ağustos'ta benim toptancı evi terk edince ben gittim otogardan kendisini geri getirdim. Biz bu yaştan sonra dedim böyle olmaz dedim, geri getirdim. Ondan sonra ben dedi yurt dışına
Ne için terk ettin?
Bir dakika.
gideceğim. Yurt dışına gideceğim dedi. Yurt dışına gitme dedim. Bak evinden işine git, işinden evine gel.
O zaman başkan değildi. Aradım, taş ocağından adamdan iş istedim. Adam iş verdi. Buranın parasını beğenmedi. Neymiş? Burada bir, bir yılda kazandığını orada bir ayda kazanacakmış.
Yani hı.
Gitti yurt dışına, bir saniye. Yurt dışına gitti. Yurt dışından bana dolar göndermedi. Dolar göndermedi. Sadece oradan Türk
Aldığım doları T L olarak
olarak geldi. Parayı direkt götürdüm, senin borçlarına dağıttım ben.
hiç borcuma vermedim.
Fidan'a kim gönderdi parayı?
Çayla, çayla kolonya geldi Tirebolu kırk ikiden, onlar senin dükkanında satıldı hanımefendi.
Satılmadı.
Satıldı hanımefendi.
Hiçbirinde sen gittikten sonra, sen bana küfür ettikten sonra kullanmadım ben onun hiçbirini.
Kargodan sorabilirik. Yurt içi kargo getirdi.
Peki, peki Hatice Hanım, parayı bir ay geç yatırınca hemen engellemişsin.
Hiçbirini kullanmadım ben onların. Hayır, öyle bir şey olmadı.
Tartıştım.
Onu da bir anlat.
Öyle bir şey olmadı. Ben yüzmeye gidiyordum.
Ben bir yerde küfür ettim Hatice.
Bak ben ben yüzmeye gidiyordum.
Mahmut Bey bir saniye.
Ben e, ben sosyal bir insanım. Ben sosyal bir insanım. Beni bu şekil tanıdı. Ben yüzmeye gidiyordum. Bana dedi ki yüzmeye gidemezsin sen, gitmeyeceksin dedi. Ya dedim ben çocuk muyum? Ben yıllardır yalnız yaşayan bir insanım. Sen benim sosyallığımı kısıtlayamazsın. Gitmeyeceksin dedi. O zaman dedi benim borcumu ödeyeceksin dedi. Ödemek zorundasın dedi. Ben sana para falan
Peki senin parayı nereden aldın?
nereye verdim?
Hatay'a gönderdiğin parayı nereden aldın? yedi sekiz milyar para gönderdin o tarihlerde.
Kusura bakma, kusura bakma. Sadece benim çocuğumun tedavi parasını gönderdim.
Kusura değil, banka dekontları çıkar, P T T dekontları çıkar.
Gerisini ben göndermem. Göster dekontları.
Yani bunların hepsi çıkar.
Dekontlar nerede? Hani nerede?
Oğlun çocuğu olmuyor diye oğluna ilaç getirttirdin iki bin liraya be.
Tamam. E tamam onlar zaten
Dur yaptırdın.
kusura bakma.
Gelinini çağırttırak çıksın meydana. O...
Biraz ağzını topla ya. Bir şey diyeceğim Hatice Hanım, bu
E, e, Serap Hanım, siz bu adamla baş edemezsiniz. Çünkü ben baş edemedim. Siz hiç edemezsiniz. Çünkü on
Vay be.
Hatice Hanım
dört Şubat, on dört pardon iki bin on yedi on dört Aralık'ta benim telefonum meşgul diye telefonda boşadı beni. Telefonda boşadı beni. O beni boşadıktan sonra Kuveyt'teki erkeklere ne anlatmış kendisi?
Kime?
o kadar detay ve şeylere girmeyin. Başka bir başka bir şey konuşuyoruz.
E, yo, girmek zorundayım ben. Ben söyleyeceğim. Ben onları
Siz şu
Hatice geçmişimin hepini dök, ben de dökeyim.
söylemek zorundayım.
Mahmut Bey, Mahmut Bey,
Söylemek zorundayım ben.
Tamam.
Hatice Hanım, bir tane Süleyman diye bir adam varmış, hurafeci, kandır,
Evet, evet, hayır hurafiyeci değil. O benim Süleyman dediği insan benim aile dostum. Kendini tanımadan önce iki bin yedide ben buraya geldim Ereğli'ye, bana sahip çıkan, kol kanat geren bir insan, o aile. Ben onlarla sanki onların kızı gibiyim, bana kızı gibiydim, sahip çıkarlardı bunlar. Hurafiyelikle de alakası yok bunların.
öyle diyor. Ee,
Hayır, kesinlikle yalan söylüyor.
Özel yok mu? Aksaray'dan kimi getirttirdin?
Ben kimseyi getirttirmedim Aksaray'dan.
Mahmut Bey, Mahmut Bey bir saniye.
Benim evime misafir illaki gelecek.
Hatice Hanım, sen şu şeyi anlatmadın Hatice Hanım.
Herkes gelir benim evime. Neyi?
Yani niye sen birdenbire onu engelledin? Hani o yurt dışına gitti. Diyor ki, ha ne oldu?
İşte bak yurt dışından, bak az önce sözümü kestiniz ya, yurt dışından ben bana bir sürü kişi telefon açıp da
Sen ondan sonra engelledin.
evet beni boşadı, beni boşadı, beni boşadı.
Peki.
Orada da öyle şeyler anlatılınca ben bir sürü böyle erkeklerden teklif alınca ben bu yüzden engelledim.
Peki Remzi Bey'den bu beş bin lira e, alınması meselesi.
Almadım, almadım. Kur'an'ın üstüne yemin ederim, Kur'an'ın üstüne el basarım ki ben Remzi Bey'den para falan almadım.
Mehmet Mehmet Tuna'yla Mehmet,
Ben senin evliliğini kurtarırım gibi.
Almadım. Beni alakadar etmez.
Mehmet Tuna'yla tanıştıran sensin.
Sen kendin görüştüysen e, ve Mehmet Tuna da benim abim.
Mehmet Bey'le tanıştıran sensin.
Öyle bir şeyleri yok adamların. Bana para falan da...
Var mı? Mehmet.
Hatice.
Hatice Hanım bir dakika, bir de Remzi Bey anlatsın nasıl oldu olay?
Bir dakika. Kozan'dan sana yirmi bin lira para getirdiğimizde ablam, bak bu dünyada ölümlü dünya, kimse yalan söylemesin, doğruyu konuşsun.
Evet, aynen öyle, ölümlü dünya.
yirmi bin lira para getirdik, doğru mu?
Ne amaçla?
Bir dakika, Mahmut'un emanet parasını...
E ama o yirmi bin lira payı, payı Mahmut götürdü, yatırdı bankaya. on sekiz bin lirası dekontu var burada.
Dur, ben onu sormuyorum. O, o sizin özel hayatınız, ona ben karışamam.
Hayır, Remzi Bey kendiyle ilgili kısmı.
Ben bir yola çıktım, o yolu düzenlemeye çalışıyorum.
Beni hiç ilgilendirmez senin düzenleme.
yirmi bin lira parayı verdik, o gün sabah misafir kaldık sizde. Misafir kaldığımız gün sabahı beni kimin evine bıraktın?
Ben seni kimsenin evine bırakmadım.
Mehmet, Mehmet Bey'in evine bıraktın.
Peki gece, gece. Peki o günü iyi hatırlayın.
Mehmet Bey'in evine bıraktınız.
O gün, o gün gece.
Cevap ver. Bırak Mahmut Bey'i, Mahmut Bey'i katma şu anda.
Tamam, Remzi Bey'in konusuna geliyorum işte. O gece bana neler yaptıklarını söylesinler hadi. Neler yapmışlar bakalım bana orada.
Mehmet kim? Mehmet kim?
Mehmet de benim abim dediğim bir insan. Burada bir aile. Ben sürekli kol kanat geren. Süleyman da aynısı. Benim insanlarla e, çevremi koymadı bu.
İskender Yalçın Ergüelsa kim?
Hadi. Onu Mehmet Bey'i neden Remzi Bey'le tanıştırdın? Amaç neydi?
Ben tanıştırmadım.
Sen tanıştırdın.
Ben götürmedim.
Aile huzursuzluğumuz vardı.
Ben götürmedim.
Hatta sen eşimle de konuştun barıştırmak için.
E kimle ta- kim tanıştırsın? Siz tanıyorsunuz. Remzi Bey'i niye tanıştırdın?
Bak benim buradaki ben tanıştırmadım. Ee, Mahmut benim yanımda olduğu için benim çevremi Mahmut zaten tanıyor.
Hayır, babayın cenazesine geldiği gün Kozan'a da Mehmet Bey'le gelmişsiniz.
Benim kime gittiğimi, benim kime gittiğimi, benim benim kime gittiğimi, kimden geldiğimi Mahmut hepsini biliyor.
Peki Hatice Hanım bir dakika. Remzi Bey, Mehmet dediğiniz şahıs sana ne dedi?
Ben seni kurtaracağım dedi.
Evliliğini mi kurtaracağım dedi.
Evet.
Sen de inandın mı?
Evet. Suya düşen yılana sarılıyor. Ben de inandım.
Nasıl inanıyorsunuz hala?
A ya ben
Ben senin evliliğini kurtaracağım.
Serap Hanım.
Neyle kurtaracakmış evliliğini?
e,
Bir dakika Hatice
Serap Hanım.
benim evime, hatta benim Kozan'da Kozan'da beraber Hatice Hanım'la beraber gezmeye geldiler.
Hanım bir dakika.
Orada eşimle Hatice Hanım konuştu. Sağ olsun, teşekkür ediyorum.
Hı. Problem yaşıyordunuz evliliğinizde.
Evet, evet. Ben kendisine ben kötü bir şey yaptım da demiyorum.
Hı.
Ve arkasından Mehmet Bey benim eşimi Mahmut Bey'in evine çağırdı. Orada bazı cümleler konuşunca söyleyince ben de inandım, ne bileyim. Geri tekrar Konya'ya geldim, Ereğli'ye geldim, Ereğli'de verdim. Arkasından ben bundan fayda görmedim deyince yok,
yirmi bin lira mı verdin adama?
Yok yok.
ona o yirmi bin lira Mahmut'un emanet parasını verdim yenge.
Kaç lira verdin? Sen o zaman yirmi bini karıştırma. beş bin lira mı verdin?
altı yüz lira, altı yüz lira ona verdim.
Mehmet'e.
Arkasından bu adamın faydası yok deyince şu anda ağır cezada mahkememiz var.
Hı.
İskenderun'da Yalçın Özkaya.
Dini duygular aracı kullanarak istismar mı?
Evet.
Bu suçtan dolayı dolandırıcılık.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. O, o ondan fayda görmedim deyince dedi ki abi benim dedi çok bir iyi abim var. Benim gelinimin çocuğu olmuyordu. İlaç yaptı işte şunu yaptı bunu yaptı.
Hatice Hanım mı söyledi bunu?
Evet. E, çok iyi faydası oluyor dedi. Torunum bile oluyor dedi bu konuda dedi. Numarayı verdi. O adamla görüştüm. Adam bana dört bin lira para vereceksin. altı yüz lira zaten Mehmet Bey'e vermiştik. dört bin lira vereceksin. Ben dedi senin her şeyini dört dörtlük yapacağım diyerek ben verdim.
Verdin.
Arkasından
Öbür adamın adı ne? Söyleme. Yalçın.
yok ya, çiftçisin benim gibi Remzi olduğum gibi.
Tamam, Yalçın, evet.
Evet Yalçın Bey. Arkasından ben telefonda görüşüyorum. Telefonda görüştükten sonra dedim bunun hiçbir faydası yok. Sen gönderdiğin bir şeyin de faydası yok deyince benden bir iki bin lira daha para hitap etti mi? Baktım ki içeri içeri gidiyorum. Allah'a havale ettim, ben geri çekildim.
Hatice Hanım, Yalçın kim peki?
Bak onu şöyle anlatayım ben sana ama onlar orada karışmasın, sen iyi
Birinci ağır ceza mahkememiz var ayın on, on altı yedisinde.
Tamam Remzi Bey.
anla benim demek istediğimi.
Sadece şuna şu kadar vaktim var da Hatice Hanımcığım. Yalçın diye bir...
Zaten
Yalçın'ı da tanıyor musunuz?
tamam dur bir dakika.
Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz?
Benim bir tane benim bir tane ya ya şöyle anlatayım ben size. Benim bir tane
Yalçın Bey'i tanıyor musunuz Hatice Hanım?
e, e, Serap Hanım bak ben yüz yüze tanımıyorum ama ben açıklık kavuşturmak istiyorum.
Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz Hatice Hanım? Hayır, Yalçın diye birisini tan yüz yüze tanımıyorsunuz.
Ben açıklık bir açıklığa kavuşturayım ben. Bak bak benim çocuğuma tamam tamam dur bir daha bir saniye. Benim çocuğumun tamam çocuğu olmuyordu. Bir tane arkadaşa bitkisel ilaç yapmış. Bu adam yurt dışında bitkisel ürün üzerine eğitim görmüş bir insan.
Hayır,
Ha, anladım.
O benim benim tamam ilaç yaptı, ilaç yapıyor ama bunun büyülükle, büyücülükle, e, muskayla işi yok bu adamın zaten.
bitkisel ilaç nasıl evlilik kurtaracak?
Ben yüz yüze görmedim.
Nereden yok?
Şimdi bakın
Posta yoluyla bana
İlaç yaptı.
bitkisel falan, bir dakika, bitkisel tedavi vesaire çocuk için diyorsunuz ama o bitkisel ilaçlarla bir evlilik kurtulmaz değil mi?
geldi elime.
Yani belki sizin ha belki sizin haberiniz yoktur.
Evet aynen onunla alakası yok. Yok es, e, Serap Hanım yok öyle bir şey yok.
Hatice Hanım, belki sizin bile haberiniz yok.
Efendim.
Belki adam tuttu Remzi Bey'e dedi ki ben sizin evliliğinizi kurtarırım dört bin lira. Bunu siz ille biliyorsunuz demiyorum. Siz bilmiyor da olabilirsiniz.
Ha işte bak. İşte bak ben şunu söyleyeyim sana. Ben kanser hastasıyım.
Ben kanser hastasıyım. Bana da ilaç yaptı. Mahmut'a da ilaç yaptı. Mahmut'un
Tamam.
Bana ilaç yapmadı.
anasına da ilaç yaptı. Mahmut'un kardeşlerine de ilaç yaptı.
Tamam. Onu demeye çalışıyorum. İlaç yapıyordur.
Hepsine bak Mahmut'un Mahmut'un.
Bitki yapıyordur ama bunun bu evlilik vaadiyle bir evliliğini düzelteceğim.
Evet. Yok öyle bir şey yok.
Onu bilemezsiniz.
Yalan o, yalan.
Siz bilemezsiniz.
Yalan bu ama.
Belki Remzi ile aralarında öyle bir konuşma geçti. Çünkü insanlar zayıf anlarında, psikolojileri düşük olduğunda vesairede inanmayı seçerler. O da demek ki ona, Remzi'ye böyle bir vaat